Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de Yüksel'de Minecraft diyorum ya. Happy Wheels oynuyoruz. Yanımda Berkay var ama konuşmada var.
Evet, ben varım. Ben şu an yine Survival Games oynuyorum. Puan kas.
Evet, şimdi arkadaşlar ilk bölümde bu levelleri oynayacağım. İkinci bölümde benim için bir level atarsınız, onu oynayacağım.
Ben sana yapacağım bir tane level, haberin olsun.
Tamam.
Deniz'in map'i diye, tamam mı? Öyle ya.
Hayır, öyle yapmayın, ben size söylerim. Evet. Abi bu nasıl bir level?
<laughs> Adı ne?
T kombine. Koç.
Kim yapmıştır gece?
Yok abi yapımcıların levellerini oynamıyorum şu an. Direkt oyunun kendi levellerini oynuyorum.
Ha ya işte.
Koş.
Aynen kendi.
Şimdi maçmalı dedi.
O kötü ya.
Ama yani bu ilk bölüm olduğu için. Bu nasıl bir level ya?
<laughs> Bu nasıl bir iş?
<laughs> Güvenmiştim o kadar.
9 kişi kaldı. Ben full asset diamond kalacağım.
Oyun çöktü. Bu ne? I am sorry but there's nothing we can do. Özür dileriz ama yapacağımız bir şey kalmadı. Cap out. Ben burada zıplayacakmışız.
Ha oha, 2 tane adam. Ne evet.
Bu ne? Oy, oyun FPS'i düştü. Oy, oyun 31 FPS.
<laughs>
<laughs> Evet, ben 31 deyince bu arkadaş nedense gülüyor.
Çok komik ya. 31 yani. <laughs>
Abi 31 tane okum var desem sen gene onu mu anlayacaksın?
Abi çöpleri aldım. Çöpleri sevmem.
Abi bu nasıl bir level ya? Ne biçim bir level?
31'lik de ben.
Bu ne lan?
<laughs> Abi 30 47 FPS.
Abi cidden bu nasıl bir level? Ne şu an 31 oldu. 30-31 arası değişiyor. Ne oluyor? Abi bu ne biçim bir level?
Aa benim de 31.
Berkay boşalıyor ya.
<laughs> Gülmekle öldürmüyorum sen beni. Aa çocuk.
Aa gene oyun kastı.
Oha.
Aa oyun. Oha.
Victory, victory, victory.
Oha. Ne oluyor lan? Aa bu ne sikim gibi iş.
<laughs> Mal. Kestim çocuğu.
Kime mal diyorsun? Oğlum sen kimle konuşuyorsun?
Bir adam.
Ben burada Happy Wheels çekiyorum, çocuk Minecraft oynuyor. Minecraft konuşuyor. Çüksüz. Aa diyor, oha.
<laughs> A, D, oha.
Thank you. Thank God you found me, I falan falan.
Falan filan falan filan.
Uy. Abi ne biçim bir level ya?
6 31 <laughs>
O oyun şu an 30 FPS. Abi abi abi.
Of, 5 kişi kaldık. Hadi ikili.
Ya oynamıyorum bu oyunu. Abi bir sus ya. Minecraft konuşmuyorum burada. Ben şu an Minecraft konuşmuyorum. Su içeyim az, dur.
Oo, hayvan gibi F3A yapıyorum.
Ya User Level Browser diyeceğim ya. Buradan oynayayım. Evet. This week değil. Today rating.
4 kişi kaldı.
Şöyle yapalım bakalım en çok oynanan. Evet bu bakalım Play No Raven Forest. Bakalım nasıl bir oyun. Aha. Aa, bunları alıp şuraya atacağız. Tutamıyorum. Tutamıyorum lan, tutulmuyor. Oğlum bu nasıl bir şey, tutulmuyor bunlar. Space'e basıyorum, alıyorum, atılmıyor bunlar.
Oo, Diamond kılıç bir şeker.
Ya bir sus ya, döverim seni. Sus, seni döverim.
Hop. GG.
Lan. Atılmıyor lan bunlar. Heh.
Hop.
Soru işareti.
<laughs> 31.
Gene soru işareti.
Hayır, gold apple yap.
Amına koyayım, gene soru işareti. O şimdi AD at.
Big Mac. The Walking Dead'i izliyor musun?
Hayır, hiç izlemedim.
Neden?
Şöyle attım. Bir yere attım ama.
Oha, 7 tane gold apple'ım var. <laughs> 7 tane golden apple. Ne?
Bende bir kere 19 tane olmuştu.
Oha. Bende 10 tane diamond oldu. Sen biliyor musun? Hatta biraz sonra Skype'tan şeyini de atarım.
Ne?
Benim 10 tane diamond'ım oldu bir kez son oyuncuda.
Ama benim değil de benim bildiğim birisi var. O bir kere MCSG'de full diamond set dizdi.
Ben bir kez yarı diamond set izledim.
Abi hep niye aynı yere atıyorsun yine yapayım?
Al al.
Abi şu şeyi tutup atar mısın? Tutamıyorum. Oyunda da çok noob'um ya aslında. Evet. Tamam, oynamıyorum diyor. Tamam.
Dur bir.
Tamam, oynamıyorum, tamam. Abi. Ya kardeşim. Tamam, ikinciye bakalım. Kıyarına bakalım. Hangisini oynayayım? Şunu oynayacağım.
Yerine bakalım.
Evet, baba oğul. Raid 5 and ya böyle map mi olur? Bu videoları 10 dakika yapacağım ben ya.
Aa, sıfır.
Easy.
İlk 15'teki adam lan.
Not so easy. Bu nasıl bir oyun lan?
İlk 15'teki adam.
Oğlum sen o ilk 15'teki adam sana girsin. Bu ne oğlum? Klavye çalışmıyor. Ha şimdi ya. Resle. Level restlenir misin? Easy. Abi space'e tıklıyorum, zıplamıyor. Dur, nereden zıplıyorduk lan?
Al işte.
Allah aşkına tipe bakar mısın çocuğun ya?
Kardeşim susar mısın Berkay?
İnşallah hack değildir.
İnşallah hacktir ölürsün. Amin.
Hayır, kazanacağım oyunu.
Abi oyun aşırı fena FPS düşürüyor bir an ya.
31 FPS'ye düşüyor değil mi?
Yoksa o şu an 31 FPS. Abi abi oha.
Cenabet FPS. <laughs>
Sana çekmiş. Ya buna Berkay FPS deseniz olur arkadaşlar. Çünkü yani
Ben FPS.
bunu düşünen kişi Berkay. Bu arada ben bunları replik bulmalıyım. Baba oğul çok güzel duruyorlar çünkü. Hadi hard. Hadi.
31 bölüm ya.
Abi. Hadi son defa yapıyorum, olmazsa başka levele geçeceğim. Not so easy.
O hacker. İki tane hacker var.
Amına koyayım, her gördüğün kişiye hacker diyorsun.
Abi speed açıyor. Bir de ilk 15'teki adam.
Oğlum sen her şeyi açıyorsun, sen fly açıyorsun.
<laughs> O da doğru da. Allah Allah Allah, play açtım ben de.
Ya kapat ya.
Ulan ben de play açtım. Oh! Ben kötü
Abi ne biçim FPS düşüyor ya.
31 FPS'e düşüyor.
Yok 31 değil. Ha tamam.
Ben küfürleri yemeye başladım. Play açtım.
Abi videonun tipi kaydı. Ölerim. Çok sorun olmamıştı, sus. Bu ne lan?
Oha, hacker'mış lan bu.
Abi bu nasıl bir level? Şunu anasından nasıl geçeyim? Anasız. Abi abi abi. Ne oldu? Amına koyayım, ne oldu? Resli leveli. Ne oldu? Levelin dışına gidiyorum. Wahoo, uçuyorum. Ne oluyor lan? Bu ne biçim bir level lan?
Videodayız. 31 saniye kaldı.
Vay amına. Berkay doğduğundan beri 31 saniye kalmasını bekliyordu. Berkay bir şey sorabilir miyim? Ne oluyor lan?
Oha, sonuncuda bir tane var, 31 saniyede takılı kaldı.
Dur, ne diyor? Space to start. Up to select. Ne diyor?
Emir.
Dondu.
Sonuncuda bir tane hep açık kalmış. Bu barda kalmış 31 saniyede. <laughs> Al ya. Aa!
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen olsan hayatın son 31 saniyesinde ne yapardın?
Bilmem. 31 tane ok yapardım.
O ben 31 çekerdim.
<laughs>
<laughs> Ya esprisine söylüyorum, kalmayın.
Abi ya, küçük oldum.
Arkadaşlar. Herkesi öldürüyorum lan. Ne kadar acımasız bir insanım. Yaşlı dedeyi öldürüyorum ama yaşlı dede... Bu nasıl bir level ya?
Nasıl bir iş ya?
Neyse bir tane daha level oynayıp videoyu bitireyim. Abi. Ben son bir level daha oynayıp videoyu bitireyim.
Biraz sonra da Hunger Games, biraz sonra da Big Craft'ta çekek mi?
Ne yapayım? Abi bir susar mısın? Minecraft reklamı yapıyor burada.
Reklamcıyım ben.
Bu ne lan?
CrayseGamer kanalına abone olmayı unutmayınız. Birazcık da reklam yap.
Aynen, linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bu kanal şey oynamıyorum. Bunu oynayayım ve videoyu bitireyim. Evet, Battle bir hayır. Dur ben bunları seslendireyim mi ya? Bir şey yapayım mı? Lan ne oluyor?
Oo,
Şu baba oğlu bir seslendireyim mi? Bir senaryo yapayım mı?
bana fly diyorlar. Evet.
Çünkü Fly'sın.
Ben PL'ye fly
Baba hızlanıyoruz. Abi ben bunları seslendiremem, tamam.
uçuyorum.
Bir şansımı denemek istedim. Abi koş koş. Oha. Oh my god. Levelin içine sıçmış kim yaptıysa. Abi oha. Levele tecavüz etti. Abi ortadan ikiye vücudum ortadan ikiye ayrılıyor.
Abi kimsenin kılıcı yok mu ya?
Abi böyle FPS'in. Abi FPS düşüyor. Baba FPS düştü. Abi 31 FPS şu an oyun. Gidiyoruz. Baba kafan koptu galiba. Hadi. Hadi lan. Git git. Ya oha ama.
Aa, çok komik.
Baban. Baban çok komik.
Turgut Baba.
Amına koyayım, niye reklam yapıyorsun? Göt. Göt feryat.
Turgut Baba. Turgut Baba.
Senin babanın adı Turgut mu?
Yo.
Susar mısın?
O zaman Turgut Anam diyeyim.
Senin ananın adı Turgut mu? <laughs>
<laughs>
Neyse bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, izleyicileriniz için teşekkür ederiz. Daha fazla yapabiliriz. Bölümü istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Hadi görüşürüz. Berkay, size söyleyeceğim bir bok var mı?
<laughs> Evet var.
Ne?
Dislike atın. 100 tane dislike atın. <laughs>
Berkay, ben de son bir şey daha söyleyeceğim. Amına doğru 31 çekeyim. Hadi görüşürüz.